Merhabalar sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler, yepyeni haftaya hoş geldiniz. Dolunayın haftasında üzerinizdeki etkiler hayatınızın hangi aşamalarını netleştirir durumda olacak acaba? Güneş tutulması, ay tutulması geçti, kırılmalar başladı. Şimdi bir dolunay var ve bu hak edişlerin bir dolunayı olacak açıkçası. İşte kalbi temiz olan, niyeti iyi olanın hangi alanda hak ediş alacağını, siz de bu hafta hayatınızdaki hangi alanda bu hak edişlerle karşılaşacağınızı anlatıyor olacağım. Şimdi size lütfen uyumlanın ve odaklanın videoya. Aramıza yeni katılan sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler, hoş geldiniz kanalıma. Henüz takip etmiyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni, yorumlarınızı lütfen videoya bırakmayı unutmayınız. Al ver dengesini koruyan herkese teşekkürler. Kanala destekleriniz çok önemli. Görmesini istediğiniz kişilerle lütfen paylaşmaya devam ediniz. Güneş yükselen ve ay burcunuzu biliyorsanız kanalımdaki videoları bu şekilde izlerseniz benim rehberliğimde hayatınız bir nebze daha kolaylaşır. Evet sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler, bakalım bu yepyeni hafta hangi enerjileri hayatına getirecek? Dolunay hayatının hangi alanındaki hak edişlerini ortaya çıkaracak ve sen açıkçası hangi alanda bir teşekkür ve tevekkül durumuna geçiş yapacaksın? Yeni sayfa açılıyor hayatında. Kiminiz için yepyeni bir eğitime başlamak, belki bu kurs, seminer, sertifika, üniversite, master, doktora durumları olurken kiminiz için ise hayatını sil baştan yaşayacağı bir döngünün başlayacağı aslında zaman dilimi. Yepyeni hayata adım atıyorsun. Yeni bir başlangıç yapabilirsin, yeni bir işe başlayabilirsin, yeni bir kariyere başlayabilirsin, hayatına yepyeni e, olgular alabilirsin, bakış açın, vizyonun değişebilir, dünya görüşün değişebilir, inanç sistemin değişebilir. Kendinle ilgili yepyenilik durumunu getirip yeni bir sen yaratma, yeni bir hayat yaratma durumun ortaya çıkacak görünüyor. Gelecek olan belki de bir açıklama var beklediğin hayatına. Yetkili kurumlardan, resmi mercilerden olabilir. Bu bununla ilgili bir haber tarafına ulaşabilir. Beklediğin bir haberin olacağını söyleyebilirim. Bir de ayrıca dikkatleri üstüne çekecek bir durum söz konusu olacak hayatında. Yeni bir başlangıca sebebiyet verecek haber hayatına gelirken sen de yapacağın yeni başlangıçla dikkatleri üzerine çekeceksin. Akıllı bir hamle yapacaksın ve sonra geri çekileceksin. Orada da etkileri görmek için.
Bazı imkanlar elini kolunu bağlıyor. Bu da daha önceki zamanlardan kaynaklı. Bu imkanların sende olmayışı ya da kontrolün sende olmayışı ya da belki de imkanları başkasına vermen durumu söz konusu bu hafta. Kendini kısıtlanmış ve rahat hareket edemiyor hissedebilirsin. Özgür hissedemeyebilirsin. Kapana kısılmış hissedebilirsin. Bazı konularda elin ayağın bağlı hissedebilirsin. İdarenin başkasında olduğu bir durum söz konusu olabilir hayatında. Yani bazı şartlar senin elinde de olmayabilir açıkçası. Sen daha önceden kendi hayatınla ilgili bir yere bir anlaşmalı bağlandıysan, sözleşmen varsa ya da bir şekilde e, hayatında kendini bağlayıcı bir unsur yarattıysan bu kendini gösterecek görünüyor burada. Şimdi Poseidon denizler tanrısı ve diyor ki duygularını iyi kontrol etmelisin. Duygulardan vurulmadan duygularınla coşarak hareket etmelisin. Özellikle duygularını kontrol altında tutarsan ve duygularınla hareket etmeden mantığını ele alarak hareket edersen senin için çok daha iyi olur. Bu arada çok coşkulu bir duygusal döngü içerisine girebilirsin. Bazılarınızın aşk hayatında duyguları inanılmaz kabarabilir ve coşabilir. Bu da iç dalgalanmaya sebebiyet verebilir. Bu dalgalar seni içten içe de dövebilir. Keyfine önem göstereceğin bir hafta olacak. Kendini uzun zamandır ödüllendirmedin mi? Çok mu sıkıldın? Kapana mı kısıldın? Diyeceksin ki bu hafta sonu ben kendime bir ödül vereyim. Uzun zamandır yapmadığım bir şey yapmak olabilir. Ya da çalıştın, para mı kazandın? Uzun zamandır kendine bir şey mi almadın? Bu hafta kalkıp onu alabilirsin mesela. Yatırımlar konusu bazılarınız için altın konusu gündeminde olurken acaba altına mı yatırım yapsam durumu diye düşünebilir. Bir de hediyeleşme ile alakalı. Takılarla alakalı bazı konular gündeminizde olabilir. İşte kolye, bileklik, küpe gibi mesela durumlar hayatınızda hediyeleşme sürecine girebilir görünüyor. Ya da aksesuarlarla ilgili konular daha gösterişli konuma kendini getirmekle alakalı bir durum var. Biraz havanı satacaksın gibi açıkçası gösteriş de yapacaksın. Kapana kısıldığın hayatın içerisinden kendini açmak, özgür bırakmak için bir hamle yapacaksın görünüyor. Havalı bir görüntü sergileyeceksin. Duyguları güzel manipüle edebilirsin. O yüzden sen duygular konusunda uzmansın. Bu yeteneğini kullanmalısın bu hafta. Peki başka hangi enerjiler var? Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akreplere bu dolunay haftasında bakalım.
Şimdi geçmişle ilgili alakalı olarak pişman olduğun bazı durumlar yine hayatında kendini gösteriyor ve hayıflanıyorsun. Onu yapmasaydım, bunu yapmasaydım, şunu yapsaydım da böyle olsaydı. Yapma artık bunu kendine. Çünkü geçmişe dönüp de bunları düzeltme imkanın yok. Zaman makinesi icat olmadı çünkü. Sen ne yapacaksın? Hayıflanmaları bırakacaksın. Pişman olacağın kararlar almayacaksın. Geçmişten ders alacaksın ki işte bu hayıflanmalar gelip yakana tekrar yapışmasın. Modunu düşürme, pişmanlıkların seni ele geçirmesine de izin verme. Ani bir karar veriyorsun. Kendini güvene almak amaçlı. Bir anda fevri bir karar vereceksin. Bir şeyi kestirip atacaksın hayatından. Ve o arada da bence kimse önünde durmasın gibi görünüyor. Çünkü hışmına yakalanabilir ve sen işte burada diyebilirsin ki ben bir karar verdim. Bu kararım sorguya açık değildir. Ama lütfen benim karşımda durmayın, kalbinizi de kırabilirim diyeceksin. Kendinle alakalı olarak güvenli, ayrıca çok da ani ve fevri bir karar verip bir şeyi hayatında temize çekeceksin görünüyor. Belki de aynı pişmanlığı yaşamamak açısından olabilir bu. Evet. Şimdi her ne kadar zorlu şartlara sen çok fazla dayanıklı olsan da yine bir zorlu şart altında olabilirsin. Yapacak olduğun işte olabilir ya da yaşadığın aşk hayatında olabilir. Seni yakan duygular içerisindesin ama sen ateşe dayanıklısın. Şimdi burada özellikle yeni bir savaşa hazırlandığını, bu savaşın zorlu olacağını ama senin de dayanıklı olacağını söyleyebilirim. Vereceğin ani kararla birlikte. Canın çok sıkılacak bu hafta sonu. Bir yerlere gidemedim diye mi, imkanlarım kısıtlı diye mi, ona hediye alamadım diye mi ya da kendimi ödüllendiremedim diye mi? Çünkü bu istekler üzerinde olacak ama sonra sıkıntıdan patlayacaksın. Aslında kendi kendine belki de hani daha önceki imkanları düzgün kullanamadığım için şu anda imkanlarım kısıtlı deyip canının sıkılacağı bir durum da oluşabilir. Eski günleri özleyebilir, buna da canın sıkılabilir ama can sıkıntısından böyle artık söyleneceğin ve homurdanacağın bir hafta olabilir, hafta sonu olabilir gibi görünüyor. Bırakın canınız biraz böyle sıkılsın ama sakin kalmak da size iyi gelecektir. Dedim ya, duyguları iyi yönetin. Bastırın bakalım biraz kendinize. Biraz canınız sıkıntısı, hani çok mu evde oturdum, dışarı çıkamadım mı, şunu yapamadım, bunu yapamadım diye kendi kendinize de söyleyebilirsiniz gibi. Aşk hayatında neler olacak? Sevgili akreplerin bakalım bu yeni haftada özellikle. Romantik hisler üzerinizde oluyor ve özellikle gerçek hak ediliş deneyimleri hayatınızda olacak görünüyor açıkçası. Bir şekilde İstediğiniz ve beklediğiniz romantik hislerin yaşanacağı bir hafta olacak sizin için ama gerçek hisler yaşanıyor olacak görünüyor. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Romantik hayatınızın aktif olacağı bir hafta. Geçmişe dair pişmanlıklar var ama lütfen bırakın bunları, canınızı sıkacak çünkü. Yeni bir savaşa hazırlanıyorsunuz, ani bir karar veriyorsunuz, hayatınıza temizliğe giriyorsunuz. Yepyeni bir sayfa açılıyor. Kısıtlı imkanların, fazla para zamanında harcamanın şu anda harcayamamayla alakalı bir durum hayatına akıp gelirken bir anlamda sen yine de gösterişli caka satar havada olacaksın gibi de görünüyor. Yine de bir nebze kendi imkanlarınla kısıtlı da olsa kendini ödüllendireceksin. Can sıkıntısı var ama daha fazlasını istediğin anlamında olacak bu. Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.